Evet arkadaşlar, yeni bir videomuza başlıyoruz. Bu videodaki kodumuz çok zor değil ama yanımda bugün özel bir misafirim var. Evet, misafirim kendini tanıtır mısın?
Ben Sadun Emre.
Sadun benim nişanlımın iki küçük kardeşi oluyor. Sadun'u niye peki yanıma aldım bu videoda onu da anlatayım. Sadun arkadaşlar bu internetteki çakma IQ testleri değil de bu hastanelerde özel yapılan yurt dışından getirilen IQ testleri var ya, onda dahi seviyesinde IQ'su çıkmış bir çocuk. Öpüyorum da onu şimdi bir. Evet, üst düzey bir zekaya sahip. Bu artık ispatlanmış. Kendisi yok yok diyor ama IQ raporunda öyle yazıyor. Ve yazılımla ilgileniyor, kodlamayla ilgileniyor değil mi Sadun?
Hı hı.
Nelerle çalışıyorsun şimdilik? Hangi yazılım dillerini kullanıyorsun?
PyCharm kullanıyordum. Daha PowerPoint işte Mehmet abinin, evet Mehmet abinin yaptığı kısma daha geçmemiştim.
Ofis programları.
Sadece işte komut çalıştırıcı simülasyon şeylerinde bakıyordum.
Yani gördüğünüz gibi Sadun <laughs> daha bu yaşta, kaç yaşındasın?
13'e girdim.
13'e girdi. Daha bu yaşında PyCharm'la kod yazmaya başlamış bile. Bakalım, benim kodları da gönderiyorum onu arada. Ablası çok meraklı değil kod yazmaya ama kardeşi meraklı. Şimdi bu yazdığımız kodumuzu anlatalım. Bu kodumuz ne yapıyor? Aslında çok önemli bir şey değil ama bayağı istediler. Stack Overflow'da falan da gördüm ve hani internette de bulamadığım için dedim ben yapayım. Şimdi arkadaşlar hatırlıyorsanız şöyle bir özellik var. Birleştir ortala dediğimizde ne yapıyor? Bütün hücreleri sağdan bak, farkında mısın? Bütün hücrelerde 6 tane değer var ya, birleştir ortala diyorum. Sadece sol en üstteki A kalıyor. Diğerleri gidiyor. Bunu yapabilecek bir şey. Kod yazalım dedik. Kod şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Alt F11 yapalım. Bunu da sağa yaslayalım. Şöyle mouse'um aynı. Sağa yaslayalım. Kod şu şekilde çalışıyor. Burada en üstte bir constant olarak bir separatör ekledik. Separatör şu anda tire işareti. Bunu siz boşluk yaparak tamamıyla birleştirebilirsiniz. Ben tire ile birleştiriyorum ki geri parçalamayı da göstereceğim. Şimdi bunu çalıştırdığımda bütün değerleri gördün mü? Sadece A kalıyordu ya öncesinde. Bunda hepsi tek tek yanda.
Parçala dediğimde de hepsini tekrardan dağıtıyor. Bak, bu özellik yoktu Excel'de. Bunu biz kodla yapıyoruz Sadun. Şimdi nasıl yaptığımıza bakalım. Tek tek koşturalım. Tıkladığımızda ilk önce range'imizi tanımlıyoruz. Range'imizin içindeki cell'leri tanımlayıp bir de temporary string tanımlıyoruz. Nasıl yapacağımızı da ilerleyerek görelim. İlk önce şu seçtiğimiz alanı biz bir range objesine atıyoruz. Sonra bu range objesinde daha önce birleştirilmiş hücre varsa çıkıyoruz. Çünkü birleştirilmiş hücrenin bir daha birleştirilmesinin çok bir mantığı yok. Dağıtıp ondan sonra birleştirmek lazım. Birleştirilmiş hücre varsa çıkacağız. Şu anda yok. Hepsi tek hücre. O zaman devam ediyoruz. Ve hücredeki değerlerin hepsini bir değere, bir geçici değişkenimize atıyoruz. Bak. Geçici değişkenimiz ne oldu Sadun? A, B, C, D, E, F. Gördün mü? Hepsini birleştirdik. Bir loop'un içine soktuk, birleştirdik. Sonra şu en baştaki tire işaretini atmak için de separatörün uzunluğundan bir fazlası kadarını kesip alıyoruz. Şu anda devam ediyor. F9 tuşuna bastım yanlışlıkla. Burada tek tek ilerliyoruz. İlerliyoruz. Aynen. Herhalde hiç kesilme olmamıştır videoda. Ondan sonra değişkenimizi atadık ya. Ben buradaki bütün hücrelerdeki değerleri siliyorum. Hücreleri birleştiriyorum. Değerimi oraya atıyorum. Ve ortalıyorum. Şunları niye koyduk? Bize hata şeyi vermesin diye. Çünkü biliyorsunuz birleştirirken bize soruyor. Değer varsa hata işte birleştirmek istiyor diye soruyor. Onu da kaldırıyoruz. Şimdi bunu tekrardan dağıtmak için ne yapıyoruz? Bu sefer de arkadaşlar bunun selection'ı biz gene range olarak atıyoruz. Ama birleştirildiği zaman hücrenin içindeki bu 6 tane hücrenin değerini sol en üstteki köşeye B2'ye atıyor. Onu yapmak için de burada şunu yapıyoruz. Birinci hücrenin değerini geçici değişkene ata diyoruz. Bakın değişken şu an boşluk ya Sadun. Bak atadım. Bak içindeki değeri hepsini attı. Gördün mü değişkenin içerisine? Ondan sonra bu değişkeni split fonksiyonuyla array'lere ayırıyorum. Bakın array'lere ayırdığım zaman da hepsi bak ABC'de altta içer arada tire vardı ya. Bak hepsini tek tek ayırdı Sadun. Gördün mü? Ondan sonra birleştirmemiş hücre varsa şeyden çıkıyorum. Çünkü hepsini ayıracağız. Birleştirilmemiş hücrenin olmaması lazım. Şu anda tek hücre. Evet doğru. İçindeki değeri temizleyip hepsini ayırıyorum. Ayırdıktan sonra array'imin içindeki değerleri tek tek atıyorum. Bakın.
Burada counter yardımcı elemanını kullanıp array'in içerisinde counter elemanı ile geziyorum ve atıyorum. Bittikten sonra da end sub yapıyorum. Bu Excel'de olmayan bir özellik arkadaşlar. Bunu personal workbook'unuzun içine eklediğiniz zaman arka planda bir tuşla çağırabilirsiniz ya da mesela home tuşuna bunu atayabilirsiniz. Bu şekilde kullanarak siz Excel'in içinde olmayan şu fonksiyonu yerine birleştir ortalıda bakın tek kalıyordu ya, bize böyle bir hata veriyor ve tek kalıyor bak. Bizim kodumuz ne yapıyor Sadun? Bizim kodumuz bak bütün değerleri kaybetmeden veriyor. Sonra onları tekrar parçalamayı da biliyor. Peki ben buradaki değeri virgülle değiştirirsem peki ne olur? Hiçbir şey olmaz. Bu sefer arada virgülle birleştirecek. Tekrardan virgüle göre ayıracak. Bu da Excel'de olmayan bir özellikti. Bunu da ekleyeyim istedim. İnternette de bulamadım. Sadun'a da bu kodu verdim. Bu kodun üzerinde çalışacak değil mi Sadun?
Evet.
Çalışacak. Zaten ultra zeki olduğu için de aslan parçası. <laughs> Yerim seni ben. Bu kodu öğrenecek. İnşallah yazılım alanında ilerlemeye devam edecek. Arkadaşlar bu kod yoktu. Bu kodu ben hatta dosyayı direkt internete yükleyeceğim. Kullanabilirsiniz. Bu ara işlerim yani düğün işleri falan da hızlandı. Birkaç tane projem var. Onlara yoğunlaşıyorum. Çok video çekemiyorum. Udemy eğitimlerini de çekiyoruz. 20. videoya geldim. 120 videoluk bir eğitim olacak. Ona da inşallah yeni evimde devam edeceğim. Şimdilik herkese iyi akşamlar dileyelim değil mi?
İyi akşamlar.